Sırması bile evet. Yani bir onbaşı sırması bile olarak gitmek istemem. Rabbimin karşısına ben kendimi dünyevi değerler, kriterler açısından sıfırlamış olarak gitmek isterim bence. Yani arkadaşlarım bu duyguya kilitlenmesi çok önemlidir. Kavga olmaz, kavgayı kesmenin yolu da budur. Mücadeleyi kesmenin yolu da budur. İnsanlar yer değiştirilmeden rahatsız oluyorlarsa, yer değiştirirken müsavi yere intikalden rahatsız oluyorlarsa, bir kademe aşağıya düşmeden rahatsız oluyorlarsa bu cemaat istikbal vaat etmez. Halihazırda belli dinamiklere dayanarak ayakta durabilir de fakat istikbal vaat etmez. Bu cemaatin gelecekte boğuşması, yaka paça olması kaçınılmazdır. Bu cemaatin, üstadla çerçevelenen bu cemaatin hususiyeti, hasse-i, lazime-i, gayri müfarikası efendim ben dememektir. En ehven yani şirk işmam eden düşüncenin en ehveni sayılan nahnu sözüyle yoluna devam etmesidir. Biz demek. Heyete Allah'ın lütfu, mülahazası ve düşüncesiyle hareket etmektir. Bu duygu, bunun için de tabi bilemiyorum yani arkadaşlara, ruhlarımıza, nefislerimize demek belki daha iyi olacak. Nasıl kabul ettirir? Tabiatımızın bir yanı, bir parçası, bir derinliği haline nasıl getiririz bilemeyeceğim ben.
Hizmet eden insanlar, bugün aklıma geldi bu. Hayatlarının sonuna doğru ad ve ünvanlarını değiştirsin, kendilerini belirsizlik ırmağına salsınlar, bilinmesinler. Başkaları yapmamıştır bunu, ehli dünya yapmamıştır. Adıyla bir şey yapmış ve adını tescil etmiştir tarihe. Ve yapılan bazı şeyleri, parkları, bahçeleri, evleri, sarayları, villaları adına bina etmiştir. Hep böyle anılsın diye. Oysa ki öbür tarafta hayırla yad edilmedikten sonra burada senin öyle yad edilmenin hiçbir manası, hiçbir anlamı yok ki. İnsanlığın iftihar tablosu öbür tarafı ve öbür tarafa ait bizim hayatımızı mamur kılması itibariyle gönüller sultanı olmuş, gönüllere taht kurmuştur. Dünya onu unutturmaya çalışmıştır. Kendi dönemindeki müşrikler, münafıklar, daha sonraki oryantalistler ve kendini bilmez bir kısım müstağripler, müsteşriklerin yanında unutturmaya çalışmışlardır ve unutturamamışlardır. Hala ruhi revani Muhammed'i dört bir yanda şehbal açıyor, eşhedü enne Muhammeden Resulullah deniyor ve minareler, yer gök onunla inliyor. Camiler hali onunla, işte burada salatü selamlarda da gördünüz. Onun hakkı. Ama o bunlardan hiçbirine talip olmamıştır. Ben çiğ et yiyen bir kadının çocuğuyum, sana kurban olayım ben. Ben çiğ et yiyen bir kadının çocuğuyum der. Evet.
Aç, susuz geçirdiği, günler geçirdiği bir dönemde biraz canına tak der onun da yani. İhtimal ki iki hurma bulamadığı an bile olur böyle. İhtimal yani açlıktan kıvrım kıvrımdır. Ebu Hüreyre ifade eder. Bir gün kıvranıp duruyordu. Dedim ya Resulallah, buyurdu elcu dedi. Açlık dedi ya Ebu Hüreyre. Hiçbir şey beklememe, dünya adına hiçbir şey beklememe, ne ad, ne ünvan, ne yad edilme beklememe.